Ekrana getirdik. Ee, hiç vakit kaybetmeyelim. Teknik direktör Fatih Terim'in evinin önünde arkadaşımız Enes Yalnız var. Son gelişmeleri bizlere aktaracak. Hemen sözü Enes'e bırakalım. Enes, kolay gelsin.
Teşekkürler Ceyla Büyükuzun, Mehmet Sevinç ve Alp Pehlivan'la sizlere iyi yayınlar dileyelim. Galatasaray'da bugün beklenmedik bir gelişme yaşandı sizin de belirttiğiniz gibi ve teknik direktör Fatih Terim'le yollar ayrıldı. Biz de şu anda tecrübeli teknik adamın Tarabya'daki evinin önündeyiz. Belki ses size kadar geliyordur. Bir grup taraftar da şu anda tecrübeli teknik adama burada destek veriyorlar. Peki bu süreç nasıl yaşandı? Ben onları biraz aktarayım. Galatasaray biliyorsunuz Avrupa Ligi'nde yoluna istediği gibi aslında devam ediyor. Son on altı turuna kaldı ve çok başarılı bir grafik çizdi. Ancak bu performans ligde ve Ziraat Türkiye Kupası'nda istenildiği gibi sonuç vermedi ve Galatasaray şu an itibariyle ligde lider Trabzonspor'un yirmi iki puan gerisinde bulunuyor. Ziraat Türkiye Kupası'na ise beşinci turda veda etti. Sarı Kırmızılar, bu da şu anlama geliyor aslında. Galatasaray ligdeki kötü gidişatın ardından kupaya da veda edince bir bakıma Avrupa kupalarına katılma ihtimali oldukça düşmüş oldu. Peki Galatasaray'da şu anda teknik direktörlük koltuğu boş bulunuyor. Bu nokta için hangi isim öne çıkıyor onu da size hemen aktaralım. Galatasaray'da yönetim şu an için İspanyol teknik adam Domènec Torrent'le görüşüyor. Sarı Kırmızılar için bu isim ön plana çıkıyor. Domènec Torrent kariyerinde birçok önemli kulüpte yardımcı antrenörlük ve teknik direktörlük yaptı. Hemen o kulüpleri de size aktarayım. Ee, Domènec Torrent, Barcelona, Bayern Münih ve Manchester City'de yardımcı antrenörlük görevini üstlendi ki aldığımız bilgilere göre e, teknik direktör e, Pep Guardiola ile e, Domènec Torrent hakkında fikir alışverişinde bulunmuş yönetim kurulu üyeleri ve bu doğrultuda da İspanyol teknik adamla sözleşme imzalamalarını bekliyoruz. Galatasaray yönetimi ve Başkan Burak Elmas yönetiminde aslında bugün e, statta bir olağan dışı bir e, görüşme gerçekleştirmişlerdi. Ardından teknik direktör Fatih Terim de stada gelerek bu görüşmeye katıldı ve yaklaşık on beş yirmi dakika sonra stat'tan ayrıldı ve ardından da tecrübeli teknik adamla yolların ayrıldığı ifade edilmişti. Az önce de belirttiğimiz gibi biz şu anda teknik direktör Fatih Terim'in Tarabya'daki evinin önündeyiz ve bir grup taraftar da sesleri muhtemelen size ulaşıyor. Tecrübeli teknik adama desteklerini gösteriyorlar. Biz gelişmeler oldukça size bağlanmaya devam edeceğiz. Şimdilik sözü tekrardan size bırakalım.